Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, iki bin yirmi iki yılı burç yorumlarına ve kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, iki bin yirmi iki yılı bakalım Başaklara neler getirecek? İş, aşk, sağlık, kariyer ve aile konu başlıkları adı altında ve ay ay inceleyeceğiz. Ee, videonun sonunda da güzel bir olumlamayla videomu e, bitireceğim. Sevgili Başaklar, başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Her YouTuber'ın yaptığı gibi kanalıma abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Çok sevinirim. Aramıza yeni katılan arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum ve kanalımı yeni keşfedenler de abone olursanız çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Evet, hemen başlayalım. Başak Burcu'nun iki bin yirmi iki yılında neler bekliyor? Evet sevgili Başaklar, iki bin yirmi iki yılı sizin için kendinizi keşfetmenizi sağlayacak bir yıl diyebiliriz. E, kendi yetenek ve becerilerinizi keşfedecek ve bunların diğer özellikleriniz gibi gün yüzüne çıkarabileceksiniz bunları. Eğer işinizden memnun değilsiniz veya çalıştığınız koşullar sizi mutlu etmiyorsa ya da bunların haricinde yeni bir işe girmek istiyorsanız bu yıl sizin için tam da isteklerinizi gerçekleştirmek istediğiniz bir yıl diyebilirim. E, rutin alışık olduğunuz e, şeyler varsa, e, böyle bir değişiklik sizi korkutmuş olsa da e, yeni bir şey veya e, sevdiğiniz bir işle meşgul olmak aslında size büyük bir mutluluk verecek. Bekar bir başak iseniz bu sene aşk hayatınız hep üst sıralarda olacak. Fakat ne yazık ki bu yıl içinde de ciddi bir ilişki için kendinizi pek hazır hissetmeyeceksiniz gibi görünüyor. Sevgili Başaklar, e, sağlık ve çalışma performansı açısından bu yıl son derece sizin için kritik bir süreci işaret ediyor. Evlilik ve paylaşımda olan konular açısından ise düğümler çözülüyor, şansınız artıyor, son derece büyük dalgalanmaların söz konusu olacağı bir yılda diyebiliriz iki bin yirmi iki yılı sizin için. E, gündemlerinizdeki hızlı değişime ayak uydurmanız gerekiyor. Bazen de mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. iki bin yirmi iki yılında hayatın farklı alanlarını keşfedeceksiniz ve kendinizi biraz e, sabırsız bir e, noktada bulabilirsiniz. Fakat e, anlamanız gereken şeyleri de bulmanız biraz zaman alabilir. Ayrıca bu yıl e, yaşayacağınız kırılma noktaları da sizin için ders verici bir nitelikte olabilir. Yapmak istemediğiniz şeyler konusunda kendinizi zorlamayın. Çünkü strese karşı bu yıl daha zayıf konumda olabilirsiniz.
yirmi üç Ağustos yirmi iki Eylül arasında doğan Başaklar, <laughs> hayatınız üzerinde kontrol sürdürmek için bir nezaket anlayışınız var. Mesafenizi korumayı tercih ediyorsunuz. iki bin yirmi iki yılı boyunca kariyeriniz ve oradaki tüm hedeflerinizi, ideallerinizi ön planda tutacaksınız. Ayrıca değişiklikler de bu odakta yer alıyor. E, doğal olarak detay ve pratik almak, hayatınızın bu önemli alanında tonlarca enerjiyi katan gezegenlerin de yardımıyla çok az sorun yaşayacaksınız diyebilirim iki bin yirmi iki yılı için. Daha güçlendirici çabalara yer açmak istiyorsanız değiştirmeniz gereken alışkanlıklar ve rutinler var. Bunlar sizi biraz zorlayabilir. Esneklik, duygusal bağlılıklar ve kendinizi güçlendirmek bu yılın tekliflerinde en iyi şekilde yararlanmanızı sağlayacak. Hem ay tutulması hem de güneş tutulması size güzel etkiler verecek. Sezgisel hisler Haziran ayındaki ay tutulmasının e, sihirli e, aracı nedir? Sezgilidir. Ne istediğinizi bilmek ve bu idealleri yaratacak yeteneklere, becerilere ve güce sahip olduğunuzu bilmek e, size bu dönemi vaat ediyor. Anahtar dönemler Haziran ve Kasım aylarında. İkincisi ile vaat edilen yoğun sohbetlerde bulabilirsiniz. Her ay dünyanızda hayallerinizi, ideallerinizi paylaşan kişilerle daha derin seviyelerde bağlantı kurmak ve duygularınızda açık olmayı öğreneceksiniz. Aralık ayında da tam güneş tutulması var. Bu da sizin evinize güç katacak. iki bin yirmi iki yılında aşk durumunuza bir göz atalım sevgili Başaklar. İlişkilerde duygusal ilerleme yaklaşık Nisan ortasına kadar istikrarlı ve olaysız olacak sizin için. iki bin yirmi ikinin başlarında sevgili Başaklar, sevdiklerinizden nazik sözler, vaatler ve ilgi çekici teklifler alacaksınız ama çok az böyle somut eylem bekleyebilirsiniz. Ancak endişelenmeyin. Ee, gökyüzü hareketleri sizden yana. Ee, yirmi bir Nisan'dan kısa bir süre sonra da geleceğinizi ve önümüzdeki üç yılın büyük bölümünde devam edeceği güçlü bir şekilde size gösteriyor. Ee, pek çok Başak Burcu bu yılı kilit ilişkilerde büyük bir atılım olarak deneyimleyecek. Yakın arkadaşlarının ve sevgililerin kısa süre içerisinde oldukça ilgili bir aile üçgenleri veya sosyal sorunlar dönemini geride e, bırakacaksınız sevgili Başaklar. Romantik tutkular ve paylaşılan niyetler Nisan ortası ile Haziran başı Başak arasında bariz ve sosyal olarak inkar edilemez bir şekilde olacak ve ardından hızla revize edilmiş Değişen aile dinamiklerine doğru ilerleyecek. E, bu zaman sevdiğinize içsel düşüncelerinizi ve uzun vadeli hayallerinizi bildirin, kullanın, olumlu iletişimler kurun. Ayrıntılı tartışmalar ve yeni yakınlık seviyeleri de artık e, sizin için önemli ilişkileri ileriye taşıyacak. Bekar Başaklar, bu yıl yeni ilişkilerin gelişine eşlik etmek için önemli bir yer değiştirme, ortak konaklama veya hızlı finansal değişiklikler bekleyebilirler. Haziran ayının sonuna kadar da bir dizi e, ev veya güvenlik kararının en önemli e, öncelik haline gelmesini bekleyebilirsiniz. Ağustos sonunda da e, sevdiklerinize e, öngörülebilir bir düzene oturtun. Astrolojik olarak da bu yeni ev alışkanlıkları, sosyal anlaşmalar veya uzun vadeli romantik beklentiler yaratmakta sizin için önemli bir e, zaman olacak. Romantik partnerlerden gelen belirsiz öncelikler veya kaçınılmaz e, son aşaması haline geliyor. Ee, sevdiklerinizle bu yıl hayatınızda ince ve kapsamlı iyileştirmeler yapmak için oldukça e, motive olacaksınız. iki bin yirmi ikinin sonbahar ve kış ayları boyunca da anlamlı ilerlemeler ve değerli e, anlaşmalar partnerinizle birlikte bekleniyor sevgili Başaklar. Evet, sağlık konusuna bakalım şimdi. E, iki bin yirmi iki iyimser olmayı vaat eden bir yıl sizin için sağlık konusunda. Sindirim sistemi ve karaciğerde özel bir hassasiyetiniz oluşabilir. Bu nedenle bu yıl beslenmenize ekstra özen göstermeniz gerekiyor. Yağlı ürünlerden ve kızarmış yiyeceklerden, işlenmiş tahıllardan ve genel olarak yüksek kalorili besinlerden kaçının. Ağır yemeklerinde faydası olmayacaktır size. Karın ağrısı ve mide ekşimesi, hafif hazımsızlık veya yüksek kolesterol ve hatta karaciğer yağlanması risk altındadır. Bu yüzden doğru beslenmede e, beslenmeniz gerekiyor ve dikkatli olmanız gerekiyor. Vücut iyileştirmesi için de iyi zaman yaz aylarıdır. Özellikle Temmuz ve Ağustos ayları. Bu nedenle korktuğunuz bir tedaviyi uygulamak istiyorsanız veya müdahaleye karar verdiyseniz bu aylar kolay bir iyileşme için elverişlidir. Bazı rahatsızlıkları önlemek veya basitçe çoğu zaman iyi hissetmek, e, güçlü bir bağışıklık sistemine ve her gün bol enerjiye sahip olmak istiyorsanız alternatif terapileri de deneyebilirsiniz. Evet, size neşe ve zevk getiren hareketleri de yapabilirsiniz.
iki bin yirmi iki yılı yaşam tarzı geliştirmeyi, kendi bedeninize daha fazla dikkat etmeyi ve onun gönderdiği sinyalleri, e, anlamanızı hedefliyor. İş, para ve kariyer durumunuza bakacak olursak, mali durumunuzda ve kişisel güvenlik duygunuza dokunulan iş, e, orada bulunan olanaklar bu yıl sizi geride veya aşağı çeken eski engellerden ve yanlış, e, anlamalardan, e, kurtul-, kurtarması dönemi olacak sizin için. Üstlerinizden ve etkili diğer kişilerden biraz daha ruhunuzu, güveninizi göstermeniz gerekiyor. E, biraz daha yüksek bir sesle, e, fikirlerinizi paylaşın ve fırsat bulursanız da lider rolüne, e, adım atın. E, işinizin ve sahip olduğunuz tüm olanakların kontrolü sizin elinizde olacak. iki bin yirmi ikinin iş çabalarınız alanında dönüşümsel, e, olabileceğini iki bin yirmi iki yılı sizin için vaat ediyor. Fikirleriniz biraz daha yüksek bir sesle söyleyebilirsiniz ve fırsat bulursanız lider, e, rolüne soyunun, e, işiniz ve sahip olduğunuz tüm olanakların kontrolünü almak sizin elinizde. İş çabalarınız alanında dönüşümsel, e, ve meslekte, işte heyecan verici bir değişiklik sizin için gündemde olabilir. Size sunulanları kabul etmeye fazlasıyla hazır olmanız gerekiyor. iki bin yirmi iki yılı size bunları getirecek. Şimdi ayları tek tek inceleyelim. E, on iki ayı. E, temalarınız neler olacakmış buna bir bakalım. Ocak ayı. Bu ay e, bekleyen birçok aktivite ile oldukça hareketli olacak Ocak ayı sizin için. Bazılarınıza başlamanız ve bazılarını tamamlamanız gereken birçok göreviniz olacak Ocak ayında. Şubat ayına bakalım. Ayın ilk on yılında iletişim, bilgi ve yeni şeyler öğrenme eviniz harekete geçecek. Mart ayına bakacak olursak Mart ayı size neler diyor bakalım. İletişim, veri toplama, mesleki eğitim sınıfları ve finansal durumunuzu kolaylaştıran, e, önemli olaylar Mart ayında olacak. E, Nisan ayında, e, bilgi birikiminde yeni bir aşama ve Nisan ayının, e, iki haftası, ilk iki haftası tüm iletişim süreçlerinde, proje desteklerinde, mülakatlarda ve kişisel, e, çalışmalarda, e, sizin gündeminizde olacak, önemli. E, Mayıs ayına bakalım size ne getiriyor? Önümüzdeki, yani Mayıs'ın ilk üç hafta boyunca profesyonel bir eğitim kursuna devam edebilirsiniz. Eşiniz veya aile üyeleriniz, meslektaşlarınız ya da arkadaşlarınızla iletişim kurma şeklinizi, e, Mayıs ayında gözden geçirmeniz gerekiyor.
Bu işlerle uğraşacaksınız. Haziran ayında ne yapacaksınız? Temanız ne olacakmış? Uzlaşmanız gerektiği anlamına gelse bile yaşam hedeflerinize odaklanacaksınız Haziran ayında. Temmuz ayında performansınız meslektaşlarınız ve üstlerinizin performansıyla ve onlarla ne kadar iyi geçindiğinizde e, dolaylı olarak bağlantılı olabilir. Hmm. Ağustos ayı bekar başaklar. Ee, Ağustos ayında büyük aşklarını bulabilirler. Duygularınız bu dönemin çoğunda daha yoğun olabilir sevgili başaklar. Eylül ayında tüm ay boyunca arkadaşlarınız ve akrabalarınız daha fazla para kazanmanız için size iyi bir ilham kaynağı olacaklar. Ekim ayında dinlenmek için ve boş zamanınızı değerlendirmek için uygun bir ay. Olumlu şarj için kısa tatiller yapabilirsiniz Ekim ayında. Kasım ayına geldik. Kasım ayına bakacak olursak fiziksel sağlığınıza dikkat etmeniz gerekecek. Uzun süreli çabalardan kaçının. Aynı zamanda çok fazla dinlenmekten de kaçının. Bu e, ikisi arasında bir denge kurmaya çalışmanız gerekiyor. Kasım ayında demek ki biraz sağlık problemleriniz olacak gibi görünüyor. Aralık ayında yılın son ayı. Zevkler veya partiler söz konusu olduğunda bütçenize sıkı sıkıya bağlı kalın. Çünkü yıl sonuna doğru mali açıdan şans sizden yana değil sevgili Başaklar. iki bin yirmi iki yılında kendinizi olumlu yönde değiştirmeye çalışın. Rutinler artık değerler üzerinde dursa da hala değişim bölgesi olacak sizin için. Hatta aşk ve romantizm bile. Geçmişte yapılan çabaların beklenmedik ödülleri ve getirileri sizi bekleyen hoş sürprizlerden bazıları olabilir. E, gününüzü yaparken tesadüfi karşılaşmalar, işle ilgili ilişkiler içinde bulunduğunuz, her gün dünyanın hemen hemen her anı bol olasılıklar barındırıyor biliyorsunuz. Akışta kalın siz, akışla devam edin. Bu alan dünyanızın yukarıda e, olduğu gibi e, değişimi, büyümeyi, e, işle ilgili rutin odaklı günlük bölümünde bulunuyor. Akışta kalmanız sizin için yararlı. Geçen yıldan veya daha önceki yıldan farklı değil olur bu yıl, iki bin yirmi iki yılı sizin için ve odak mucizevi şu anda görmek ve tutmak üzerinde almaya devam ediyor. O yüzden uzak ufukta şu anda bulunduğunuz yerde yaratabileceğiniz, inşa edebileceğiniz ve inanabileceğiniz şeyler konusunda fazla bir şey yok sizin için. Sonuçlar ne diyelim? Kariyer, iş, iş, iş. <laughs> iki bin yirmi ikide önemli e, olacak e, sizin için. Bu odakla Ay ve Güneş tutulmaları tarafından da vurgulanan Satürn tarafından güçlendirilen aynı alana geri dönecek. Gündeminizi oluşturma zamanı sevgili Başaklar.
Özetle Başak Burcu için aşk hayatınız
sorunların olacağı bir yıl sizi bekliyor da diyebiliriz. Eşinizin yanında olarak ve sınırlarınızın dışına çıkarak bu sorunu çözmeniz mümkün. Evet sevgili Başaklar, güzel bir olumlama ile videomuzu sonlandıralım. Aklınıza geldikçe bu olumlamaları tekrar edebilirsiniz. Bilinçaltınıza kodlayın ki evren size bilinçaltı çalışır kelimelerle. Evren size bunları getirsin. Evet, derin bir nefes alıyoruz. Ben en doğru ilişkiyi hak ediyorum. Ben bolluk, bereket ve zenginliği hak ediyorum. Ben başarıyı hak ediyorum. Ben kendimi seviyorum ve sevilmeyi hak ediyorum. Şükürler olsun. Aldığım nefes için, sevdiklerimin varlığı için, gerçekleşen her isteğim için, karşıma çıkan fırsatlar için şükürler olsun. Şükrettikçe artan her şey için şükürler olsun. Evet, bolluk bereket olumlamasından sonra ve şükür enerjisinden sonra e, güzel bir gönlünüzce iki bin yirmi iki yılı geçirmenizi diliyorum. Aylık videolarda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.